Evet arkadaşlar, Twitch canlı yayındayız. yüz tane kırmızı kutuya başlıyoruz. bin tane A B S'in arasındayız şu an. beş yüzünü kırdık. yüz tane etkinlik olarak kırmızı kutuya başlıyoruz. Bakalım buradaki droplar neler olacak. Şöyle güzelce bir kırmaya başlayalım. Şöyle yaklaşayım şuna. Tota. Press çitin. Çitin shell. Çitin bot. Press Impact. Iron Bow. Güzel. Hadi oğlum bizi üzme. Bu çitinleri de basacağız arkadaşlar. Shard, Mirage, Raptor. Güzel. Evet Migon, şimdi üstümüzü şu kenara koyacaklarımı şunları şöyle aşağıya bir alalım. Şu çitin arkadaşlar. Çitin, çitin, çitin. Bunlar kırdırılacak olanlar. Raptor, Mirage, Shard, Shard, Iron Bow, Press Impact. Burada bir şey yok. Burası kırdırılacak olanlar. Miko şunları kırdır. Sinekten yağ çıkaracağız arkadaşlar. Sinekten yağ. Hadi bakalım. Raptor.
O Bardiş yerine bir Hellbreaker diyordum, geldi be.
İşte bu kadar.
Bardish'in yerine bir Hellbreaker diyordum. Diyordum. O da geldi. Haydi gençlik. Evet. A B S gidiyor aklım ya.
Ya kardeş, yani bu anlam.
Hadi oğlum bir Hellbreaker daha. Sen niye vermeyeceksin ki bana, değil mi? Şuradan şöyle yapayım şunu da. Totemic. Raptor. Bilum. Crossbow. Bir tane ünik geliyor arkadaşlar ama hangisi geliyor bilmiyorum. Bir tane ünik yaklaştı şu an. Şöyle bir silahla yaklaşalım. Şimdi kalan son kutularımızı da kıralım arkadaşlar. Short. Rogue Chitin Pet.
Çok iyi ya.
Elixir. Hadi bir ünik. Bir tane tatlı ünik daha bekliyordum ama senden kuzum. Hadi kuzum. Ramazan mübarek. Yapıştır bir tane ünik daha. Şöyle Enion Bow, Chitin Bow da olur. Gerçi en güzelini sen bize bahşetmişsin şu anla. Olsun, biz gene isteyelim.
Hemen bittikten sonra kâr zarar yap abi.
Yapalım.
Evet. Arkadaşlar altı M para artı şöyle bir, iki, üç, dört şart. Bugünkü bu fiyatına kadar şartım bilmiyorum ama bir M'den hesap etsi. Var mıdır bir M?
Aynen birer M'den Iron Bow da ondan hesap et. Mirage'i de ondan hesap et. Dagger'la şeyi normal düz Mirage'i.
Şşş. Ha, bunları birer M'den hesap edelim arkadaşlar. Şurasını birer M'den hepsini bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz M burası topluyor. Raptorlar kaç paraydı? üç tane Raptor'umuz var.
Raptor sekiz M.
sekiz, on altı, yirmi dört. yirmi dört. Burasında beş M. Hadi yukarısında altı M'de. on dört. on dört M. Arkadaşlar on dört M. Çitinler de var burada. Yaklaşık yirmi beş civarında toplar burası. yirmi beş M. yirmi beş M.
Çok rahat toplar.
Hellbreaker'ımız var. yüz otuz.
Fazla bile.
Aynen yirmi beş. otuz M desen Hellbreaker'da yüz otuz alıcısı var. yüz altmış M. Şu an kırmızı kutudan şu haliyle arkadaşlar. Şu haliyle upgrade yapacağız bunları hepsini şimdi. Şu haliyle kaç para para harcamıştık?
Ee, doksan beşe M harcadık.
doksan beş M harcadık arkadaşlar. Şu an aldığımız para yüz altmış M. Şu